bir üniversite öğrencisiydi kendisi de. Yani, Sizi e, görmek çok istedi. Sizin çok hayranınız ediyorum. olduğu için tabii ki de. Çok teşekkür çok ediyorum. Canım. Bugün büyük uğradınız efendim. Evet. E, yeni yıl partisi neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle? Vallahi zaten biraz önce geldim. bir hayırlı uğurlu <laughs> hayırlı olsuna geldik. E, dergicilik şu an bayağı e, çok zor durumda yani hani dergi olarak var olmaya devam etmek yani çalışmak çok zor. Kafa dergisi bunu başarıyor. Umuyorum da uzun yıllar olur. Sadece Kafa dergisi değil, bütün dergilerin çünkü ee, bu ülkenin e, ihtiyacı var ee, hem okumaya hem dergilerin çoğalmasına her görüşten hı. dergilerin çoğalmasına o yüzden öyle bir hayırlı olsun demeye geldik uğradık. Zaten çekimden çıkıp geldim şimdi tekrar gidiyorum. Çekimler demişken efendim yılbaşına özel bir çekim mi? Yok biz zaten yılbaşı reytingi aldığımız için normal zamanda <laughs> yani yılbaşına özel bir ekstrem özel bir şey yapmıyoruz. Bir de zaten gerçekten her bölümümüze çok özeniyoruz. Hı hı. Ya bizim hani hiç şöyle bir bölümümüz olmadı bu hafta idare eder ya dediğimiz bir bölüm olmadı gerçekten. Hani hiç içimize en ufak sinmeyen bir şaka atıyoruz. Ee, her bölüm yani bir bölüm de çöpe atıyoruz. Öyle söyleyeyim. O kadar seçiciyiz yani. Normalde bizim attıklarımızla 3 sezon daha program yapılırdı yani. Ee, dolayısıyla bu kadar özenliyiz zaten. Yıla özel bir ekstradan özen göstermeye gerek yok şey gibi yani sevgilisini çok seven bir adamın hani her gün onun için sevgiler gün olması gibi O testte olsaydınız peki şarkıcının performansı? Yok. Biz ben o sese ilk eee Exene e transfer olduğumda gelmiştim. Ona şarkı söylememiştim sağ olsunlar. Evet, sana Evet, yani öyle kendimizi tanıtmıştık. E, güzel de renk katmıştık. bayağı iyi rating kalmıştı o zaman. E, dolayısıyla ben zaten orada görevimi yapmıştım. E, bu sene de yine renklidir diye düşünüyorum ama ben e, orada olmayacağım. Arkadaşlarım olacak. Evet. Ya Efendim, Gördüğünüz yine... gibi magazin figürleri oradan <laughs> en salladılar bana. bak. Evet, evet. Oğuzhan Bey'e de çok selamlar evet. evet, Hemen bir yeni filmi... evet, da aynen, Efendim, evet. yeni çalışmalarda başlamışsınız hatta. E, son durumlar nedir? Şöyle bir dizi var şimdi <laughs> dijitale ayrıntı vermeyeyim. Belli olur zaten yakında paylaşırım sizle. <laughs> bir ona çalışıyoruz. Bir yandan yeni televizyon formatı var bir tane. Benim formatım. Ben sunmuyorum. Ama format konsept benim ona çalışıyoruz. Bir yandan da konuşanlar çok zamanımı alıyor. Bir de turneden geldim yani zaten. Hı hı. Ee, Avrupa'da, Al evet Almanya'da 5 oyuncusuz oynadık ve bayağı e, gişe rekoru kırıyor durumdayız. Dolayısıyla bunlar zaten bunları özenli yapmak, iyi yapmaya çalışmak çok zamanımı alıyor. Onunla ekstradan yeni film çalışmana başlayamadım. Yani bir süre filmle ilgili herhalde çalışmam. Çünkü olduğum iyisi olsun istiyorsun, içine sinsin istiyorsun. İlk seyirci genelde kendimiz kabul ediyoruz, böyle çalışıyoruz. Sunucu Avrupa marjı, peki? Marjı sunucular da, da e, şey olsun, sürpriz olsun ama e, heyecan verici bir Hı. iş olduğunu söyleyebilirim. Abi e, içerik bütündür, bu sunucusuyla, e, içeriğin kendisiyle e, bir aradadır. Birbirinden ayrı düşünülemez. Ben bir arada heyecan verici bir iş olduğunu düşünüyorum. Bakalım yakında duyururuz. Hemen turnayı de konuşalım efendim. Beş oyun üst üste aslında baktığımız zaman zor da bir şey. Nasıl e, hazırlanabildiniz ya da sizin için zor oldu mu 5 gün üst üste? Vallahi çok zor olmadı. Benim mesleğim bu. <laughs> yani herkesin her hiç kolay işi yok arkadaşlar. Güzel olan her şey zordur. E, sizin mesleğiniz de kolay değil. Bütün bir sürü emekçi var kendi işini yapan. Biz de mizah emekçisiyiz. <laughs> Bizim için çok zor değil. Ç yani çok çalışıyoruz evet olması gerektiği gibi. Ama zor mu değil. Yani şikayetçi olursam nankörlük gitmiş olurum bu kadar ilgiye. Bu kadar gişe koruna e, seyircinin teveccühüne dolayısıyla e, şükran doluyum seyirciyle alakalı. Biz geçtiğimiz gün de Büşra Hanım'la röportaj yaptık. Dedi ki kendisine e, öncelikle filmden bahsettik, e, gişelerden konuştuk. Daha sonrasında dedi ki Büşra Hanım bir analiz yapmışlar. E, yakın, dost yakın arkadaş olanlar ilişki yaptıkları zaman, evlendikleri zaman boşanma oranları %26'lara kadar düşüyormuş. Sizin de çok yakın arkadaşınız var Hasan Cankaya. Düşünür müsünüz böyle bir şey? Değil Benim değil? çok fazla yakın arkadaşım var. <laughs> Hepsiyle aynı anda evleniyor olmam lazım ki. Yani dolayısıyla evlilik mümkün değil yani zaten başından fabrika ayarlarım hatalı benim çok fazla <laughs> çok fazla yakın arkadaşım var hepsiyle aynı anda evlenemeyeceğim için evet. ee, şey de değil ee, hmm. ne derler ona bu istatistikler en azından benim yola çıkabileceğim bir sesler değil <laughs> bir Güşar'ı çok sevdiğimiz bir arkadaşımız ee, umarım onda da işleri iyi olur bizde de iyi iş çıkardı yolu açık olur ee, ama tabii ki siz sormadan söyleyeyim. Öyle bir şey yokmuş hala. Hiçbir zamanda olmadı. Hiç o elektrikte olmadık. Yani biz bayağı a aşırı normal biliyor musunuz? Yani. Aynı elektrikte olmadık dedi Evet. Yani. yani hayır. Bak o şey değil. Arkadaşlar. Arkadaş a şey, değil. Bizim elektriğimiz arkadaş a şey. ar yani aynı, o da aynı Aynen. Yani hiç o işlerle ilgili hiç öyle a bir şey gündemimiz olmadı. Gazetede a okuduk biz de. Hı -hı. Hani e, siz, sizin uydurmanız yani öyle bir durum var. <laughs> Daha sonra bir başka birilerinin fotoğrafları evet. çıktı. <laughs> bir tane Kadıköy'de bir arkadaşım evet. bana da çok benziyor bu Ama kız Büşra'ya benzemiyor. Öyle bir durum var. Gördüğünüz zaman ne düşündünüz efendim o fotoğrafı özellikle? Ya şöyle dedim herhalde şimdi çocuk gerçekten bana benziyor ama kız Büşra'ya benzemiyor dedim muhtemelen hani benle ilgili bir haber çıkabilir dedim ama hani kızın Büşra'ya e, benzetmeye zorlayacağınızı düşünmemiştim çünkü arada <laughs> bayağı fark var yani <laughs> sadece sarı saç ortak kız şeye daha çok benziyor Game of Thrones'e kalesiye daha çok <laughs> Ejder hasıl Aynen yani kızla kızla beraber giden çocuk da atla gitmediğine göre başka bir sarışın o muhtemelen. Çocuk da başka bir çocuk. Ben aynı anda gümüş suyunda çekimdeydim. Bir de şahit de vardı yani. Şahit Röportaj de. dedim evet. Sibel Arnay'la. İyi akşamlar. Ya. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Evet tanıdım. Röportaj yapıyorum da Bahar İyi akşamlar. Sağ olun. Teşekkürler. Çok samimiydi. Ee, hemen falan. Şey ama yanında bir efendi varken de yazma. <laughs> yani sen yaratıcılığın sınırlarını zorluyorsun. Dışarı <laughs> <Bu> adını hatırlayamadım. <laughs> bu evet. Bugün bu özellikle. Ee, Asan Can Mesela var mı sorumuz? Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Var mı falan. fitne, fücur, yalan, <gülüyor> <gülüyor> iftira? Ya, şeyi soralım mı o zaman madem şey yaptınız. 5 TL'ye almış olduğunuz altın kebi mesela satar mıydınız? yok yani 5 TL ya kim sata, almış ay, altın satışa çıkarttı ay. onu sormaya O Mabel'in inisiyatifiyle ödülü Mabel almış. Mabel öyle bir fiyat belirlemiş. Mabel'in kendi eminim kendince bir şey vardır, açıklaması vardır. Hmm. E, çelişkili bulduğu noktalar vardır. Ben 3 sene üstü aldım. Çok mutluyum. Seyirciye de yani oy birliğiyle verilen her ödül başımın üstüne yeri var. O yüzden seyirci oyuyla verilen her ödülle ben çok mutlu oluyorum. Çok şükür üniversitelerden de en saygın üniversitelerden de ee, aldığımızda gitmeye çalışıyorum üniversite ödüllerine. Altın Kelebek'te de, de bu sene gidemedim. Tune dedim. Video ile yolladım. Bir de teknik ekibi yolladım. Toplu gidip aldılar. Ee, ama e, önem veriyorum seyirci oyunu olduğu için. Mabel veya başka biri Altın Kelebek'e nasıl bakıyordur? Benim gibi mi bakıyordur? O sorunu muhatabı onlar. Ben değilim. Ben evet. mutluyum seyirciye. Teşekkür ediyorum. Üstüne üstüne verdikleri için de şükran doluyum. İnşallah bu ilgiye layık olmaya devam ederiz. İnşallah. Çok teşekkür teşekkür ederiz. Ben çok, sağ olun. çok teşekkür ederim.